Merhaba arkadaşlar. Merhaba izleyiciler. Gerçi ben izleyiciler diyordum değil mi?
Lan
Oğlum çok uzun zamandır video çekmiyoruz. Neyse arkadaşlar bugün
oğlum
ha Buğra.
Buğra sus da başlasın işte.
Evet, bugün işte The Forest oynuyoruz. Evet, uçağımız düşüyor. Aha.
sağır oldum, kimsenin sesini duyamadım bir an. Çok panikledim.
Ben de oldum, şimdi oyunun sesini kısmam lazım biraz.
Deniz de beni her fırsatta tersliyor ha. Gel vs. Kafes dövüşü.
Ölürsün bak.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz
Haber
Ölürüm mü?
üzere <laughs> uzun zamandır video
defterini kapatır.
Kapatmayı bile ben öğrettim sana.
çekmiyoruz.
Hayırdır?
Çünkü internetimi değiştirmek zorunda kaldım.
Ay, yam yam var.
İnternetim sınırlıydı.
Ay çocuğu götürüyorlar.
Sınırsız yaptım ve evet, yam yam, evet, çocuğu götürdü. Deniz, Buğra o da evet.
Emir yerde sürünüyor şu an.
<laughs> O ben değilim, Buğra o. Sizin bu Buğra'nın çocuk o.
Aa doğru, <laughs> Buğra yerde sürünüyor. Kimden peydahladın?
Hayda. Buğra.
Ne?
Deniz'e cevap vermen lazım Buğra.
Kere.
Evet. He, böyle evet. Şimdi bu kim? Deniz önümden çekil Deniz. Deniz. Deniz lootlayalım.
Dur dur kendim.
Heh. Lootla lootla. Lootla her yeri lootla. Şimdi ben bir de oyunun sesini biraz kısayım. Ses nerede lan? Sesi bulamıyorum. Nerede ses? Grafikler, oynanış. Oynanışta mı? Heh. Ses efektleri %20. 20 yapayım. He, böyle olsun. %20. 20 yap şunu. Heh, tamam. Güzel. Evet, listemizi de aldık. Şimdi Buğra Bey, bugün adamızda neler yapacağız?
Bugün İbo kos pilav yapacağız ilk önce.
He, o vazgeçilmezimiz.
Onu yapmazsak olmaz. Deniz sen normalde erkek miydin? Niye kandırdın beni?
Hayda.
Bana gay olduğunu söylemiştin.
Ne? Buğra arkana bak. Bu ha geyikmiş, tamam. Korktum.
Niye korkutuyorsun beni ya?
Kanka <laughs> geyiği yerli sandım.
Of. Arkana bak deyince dönemiyorum. Böyle bir tikim var.
<laughs> Evet, güzel güzel loot'umuzu yapıyoruz, evet. Başladığımız gibi hemen şeylerimizi... Lan gel lan buraya geyik. Neyse, kovalamayacağım. Evet, şöyle çubuklarımızı en basitinden toplayalım. Ondan sonra bavullarımızı açalım. Tabi bunlar bavulların hepsini yağmalamış. Bana bırakmamışlar. Hemen böyle, evet.
Hmm.
Kulot mulot alayım. Evet, bunlar.
Ne tarafa gidelim ya?
Şimdi ilk ne yapalım ya? Bir yere gidelim artık.
Bir bak Uçağın kafasının düştüğü yer mantıken uçağın arka kısmındadır. Ön tarafına düşemez uçağın kafası.
Evet çünkü önce ön tarafı ayrıldı değil mi? Evet, mantıklı.
Aynen. O yüzden uçağın arka kısmına doğru yürüyelim.
Bence geyik avlayalım Buğra, ne diyorsun? Deniz gel.
Tamam, ben ağladım bir tane.
Ya duran hayvana ne vuruyorum be? Lootla lootla.
Tamam, etimiz de var.
<laughs> Şunu alalım mı Buğra?
Niye?
İşte.
Oğlum onu dur ya. Onu ne yapacaksın onu ya?
Aa o çadırların oradayız lan Buğra. Aa burası şey. Burada ok alıyorduk. <gasps> Lan kırmızı mantar yedim. Heh, tamam bir şey olmadı. Heh. Arkadaşlar her bulduğunuzu yemeyin. Evet doğada her bulduğunuzu yemek iyi değildir.
Paralıyım zengin.
Burada modern oklarımız var. Bir de şeylerimiz var değil mi? Flare. Abi telefonum çalıyor evet. Yine bir şeyler oluyor. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyorum. Evet. Az önce bir kesme yaptım bu arada, haberiniz olsun şey. Emre Salah'ı aradı beni de. O yüzden şey yaptım. Ses sağ olun.
Bak değil mi yine boş yapmaya? Beni de arıyor.
Evet evet. Şey.
Bence kaplumbağa kabuğu bulmaya gidelim çünkü su ihtiyacımız olacak.
Kaplumbağa aramaya gitmemiz lazım. Evet kaplumbağalar nerede?
Onu buluruz ya. Şu an sorunumuz o değil. Daha büyük sorunlarımız var. Uçağımız düştü.
Ya Deniz bu tarafta
Mantıklı.
Şurada kaydedelim mi?
değil öbür tarafta ya.
Gerek var mı ki ya burada kaydetmeye?
Deniz burada değil mi ya? <laughs>
Evet. Baksana bir şey yapacağım.
Aa, lan ne <laughs> ya ne vuruyorsun ya?
Ha, yaptım gibi.
Ha, hadi hadi gidelim hadi. Hadi nereye bu?
Emir gel.
Ya Buğra sen bizim yol şey götürücümüzsün ya.
Gel. Gel. Yere çök. Yere çök. Çök.
Geliyor geliyor. Gel, saklan.
Oğlum senden korktum. Allah kahretsin.
<laughs>
Ne yapacaksınız? Beni mi korkutacaksınız?
Yo. Buğra arkanda. Ne oldu, korktun mu? Ha, hadi gidelim hadi. Deniz gel, kaybolacağım Deniz gel. Gel. Dalga geçiyorduk ama gerçek olacak. Hadi gidelim.
İkinizin suratı niye aynı ya? İkiz misiniz? Çok sinir bozucu.
Aynen ikiziz.
Bilmiyorum ki, ben göremiyorum kendimi.
Emir benim çocuğum.
Hayda.
Ha, bu mağara bir yere benziyor lan.
Neyse bir şey diyecektim de.
Şey, bu mağara diyorum. Bu yol şeye benziyor. Bir tane mağara girişi vardı burada, sanki oraya benziyor. Tabii The Forest'ta
Burası denize açıldı.
kaç yıldır oynamışlığımız var arkadaşlar bizim. Yıllarımız geçti. Hatta Doğukan'ın videolarını bulabilirsiniz YouTube'dan.
Gelin şuradan balık tutalım bence. Var mıdır burada balık?
Bence su içelim. Bence su içelim.
Bence yıkanalım önce de kan gitsin. Yam yam yok.
Evet, o da mantıklı. Hadi. Evet.
Ya beni boğuyorsun ya. Ne yapıyorsun ya?
Yalnız buradan su içmek işte iyi değil ya.
<laughs>
Zehirliyor bu.
Buğra balık tutalım. Balık var mı burada? Şurada bavul var ama hiç alamam onu.
Deniz gel bir. Gel bir şey yap.
Suyun içinde.
Bana bak.
Alamadım.
Bana bak bana.
<laughs>
Aynen. <laughs> Bak şimdi.
Lan isabet ettiremedik ya.
Neredesin sen?
Klotları alalım. Klotlar önemli. Klot önemli.
Buradayım.
Aa. <laughs>
Kolsuz ya.
Hadi şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Hadi gidelim. Buğra Bey.
Bu çiçeği yersem ölür müyüm?
Bakayım. Şu çiçeği mi?
Yok tamam.
Beni denemezsek öğrenemeyiz.
Tamam aldım aldım.
Mesela mantık şöyle. İlk acı biberi bulan insan nasıl buldu? Aynı o mantık, anladın mı?
Tamam.
Mantık.
Yani ilk acı biberi ben bulmuş olsam zehirli diye bir daha yemezdim onu.
Buğra domatesi zehirli sanmışlar bakır şeyde yiyince. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne düşünebilirim Emir? Nasıl bir yorum bekliyorsun?
Şey işte öyle yani. <laughs>
Yani her domatese kimse karışamaz.
Bence de. Ha, haklı bir çıkarım.
Niye yürüyorsun? Oğlum bu orman bu kadar derin değildi ya.
Bu Buğra benim bir çıkarımım var. Şimdi bak, baykuş sesi gibi sesler geliyor. Yani adanın bu tarafı bence gece. Ne düşünüyorsun?
Hmm. Ama pek önemli değil ya.
Yani öyle. Buğra bence kaybolduk. Burada kayboluruz. Burası çok korkunç.
Ya yok, beni takip edin ben.
Beni gerdi.
3 yıl izcilik yaptım ya.
Ha, izcilik mi yaptın? <laughs> Tamam, geliyor. Deniz de lootlana lootlana geliyor.
Aynen. Çadırda falan çubuk lazım olur.
Oğlum Karlı Dağa mı geldik lan? Nerede bu?
Buğra ben orada çıkarımlarıma göre çadırın sağ tarafının... Bu ne oğlum? Yok, patika mı var lan burada?
Patika var aynen.
Aha, ilk defa görüyorum bunu.
Evet ben de ilk defa gördüm.
Bu harita mı?
Takip etsek mi? Patika bitti, hadi geri dönelim.
Allah belanı.
Ay.
Oh! Oğlum
Demek ki köylerine gidiyor bu.
Bu Buğra kaç.
Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Oğlum niye öyle sırıttı pis pis?
İşte şey yapmışlar şerefsizler.
Tamam.
Patika yol var.
Gelin gelin. Soldan gidiyoruz gelin. Sol tarafımızda deniz.
Tamam tamam. Hadi. Nasıl ya? Deniz arkamızda. <laughs>
Ya. <laughs>
Evet, gelsene bir şey yapacağım.
Ah lan.
Ha, yapma.
Ya bu ne? Canım bitti ya buraya.
Tam birazdan yamyamlar gelecek. Korkuyorum.
Gelsinler hayırdır ya.
Şimdi yorumlarda şey oluyor değil mi?
Bizim mahallemizde bize şekil mi yapıyorlar? Aha totem buldum.
Bizim mahallemiz mi? Burada totem var. Evet, bizim mahallemiz değil sanki.
Kırdım, artık yok.
Şey, yorumlarda şey göreceğim herhalde. Şey, videonun %70'i deniz esprisi.
Evet bir terslik var burada ya. Burada bir terslik var.
Bura
Ay.
çıkarımlarıma göre ileride mağara var.
Ne ya?
Şurada mağara olması lazım bu taşların arasında. Evet, burada taş yok. Bura kayıp mı olduk?
Ya kaybolmaz sen bana güvenmiyor musun ya?
Güveniyorum. Hadi hadi gidelim o zaman.
Evet, ben size götüreceğim.
Tamam hadi.
Takip edin.
Şu anda haritayı aklımda çizdim arkadaşlar. Şu an burası bir tane yatay girişi olan bir mağara var burada. Yani aklımda öyle öyle biliyorum.
Deniz,
Efendim.
hayatta iki şeye önem veririm. Bir güneş, iki ağaçların ne tarafa baktığı, üç de yosunlar.
Buğra.
Sanırım kayboldu.
<laughs> Yosun yok ki ağaçlarda burada. Onu nasıl anlayacağız?
Oğlum şu ne?
Taş. Ha yosun. He.
Yok yok.
He.
Yosun. O zaman arka tarafımız güney.
Yok. Yosunun olduğu taraf kuzey değil miydi ya? Buğra yağmur başladı.
Güney, güney.
He, Buğra aklıma bir şey geldi.
Oha kocaman bir ağaç var.
Bence denizi arkamıza alırsak yolu bulabiliriz. <laughs>
<chuckles> Gelsene bir şey aç.
Hayır.
Bak hemen savunmaya geçiyor. Bu ağaç terslik var ya.
Burada çıkarımlarıma göre burada şey olması lazım. Burada bir yerde patlangaç var. Dinamitle patlattığımız şey vardı sanki.
Ha, su kaynağı. Burada balık vardır bak.
Burak, sincap. Ah, öldüremedim lan. Kaçtı.
Kendime bir şey yapayım. Şuradan.
Sincap için tuzak yapmak gerekmiyor mu?
Deniz bak iki çubuğu birleştirerek kendine mızrak yapabilirsin.
Ne yapmamız ne?
Evet hiç balık yok. Gidebiliriz.
<laughs> Burak Bey sanki izcilik konusunda biraz şey misiniz ya?
Miyim?
Hiç.
Ya yok kardeşim öyle bir şey. Şimdi doğayla inatlaşılmaz tamam mı?
Ha, doğru.
Yoksa bırakacaksın abi. Devam edeceksin yoluna. Bak mesela burada çıkacak.
Deniz Hanım siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, burada yok. Hadi gidelim.
Aa balık. Hemen biz de mızrağımızı yapalım. Hemen kullanalım bunu. Kuşan. Evet.
Ben yüzüyorum.
Aha balık.
Lan alamadım. Lan o şöyle seni geldi mi o? Gel buraya. Lan.
Balık yakaladım.
Hah tamam. Buğra bir tane tuttum.
Ya Deniz alt tarafı bir balık tutacaksın ya. Üç oldu bir balık.
Aha al. Bu ne? Bu ne bu?
O küçük o şey.
Piçtir piç.
Onun eti kurudur.
Buğra.
Bu ne bu? Bak bak bak. Ya balık gitti.
Buğra sana bir sorum olacak.
Heh, aldım.
Şimdi deniz tatlı suya girince tuzlanmıyor mu hani? Niye balıklar ölmüyor?
Aynen. Hmm.
Dur Emir bunu şimdi ileride bir yer bulacağız. Orada konuşalım baş başa, tamam mı? Ben sana ayrıntılı açıklayayım.
Tamam.
Bakın arkamızda hemen geyik var. Bence alabiliriz aynı anda saldırırsak.
Gel buraya artık. Tamam. Kaçtı.
Allah kahretsin size.
<laughs> Buğra onun yanında bir geyik daha var ama.
Tamam ya boş ver, çok tatlılar, öldürmeyin.
Evet, sen başladığımızda bir tane öldürmüştün.
Arkasından şimdi çubukla dürsem ne olur ki?
Ne?
Yok bir şey.
<laughs>
Ne dedin sen?
Yok bir şey.
Ne dedin sen? Bak bak ne diyecektim lan, ne diyeceğimi unuttum ya, neyse.
Buğra bu geyik yaralanmış gibi yerliler saldırmış olabilir mi?
Emir.
Oğlum daha balık doldurdun çantanı, niye fazlasını avlıyorsun bak.
Balık, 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 balık. Buğra Nemo'yu buldum lan.
Ya gelin şurada bir kamp ateşi yakalım ya. Acıktık. Bir saattir yoldayız.
Balık yiyen balık. Bu salak niye böyle bekliyor? Şunu öldüreyim. Öl. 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 Öl lan. Ölsen oğlum. Lan öl. Bu niye ölmüyor Buğra? Hah. Benim lan o. Ben buldum. <laughs> Yine kırmızı şey yedim. Kırmızı mantar yedim. Zehirlendim yine. Deniz kaç tane koydun şeyden, balıktan?
Evet.
Ben bir tane bir koydum, tamam mı oraya?
Tamam, ben de bir tane koydum.
Ateşe mızrakla vurma bak. Ateş şey oluyor.
Kırılır. E Buğra.
Elime kuş kondu. Elime kuş kondu. Elime kuş kondu.
Aa lan. Bana geldi.
İşte benden sana geçti kuş.
Dur denize gideyim.
Nasıl oldu?
Denize gitmedi. Balıklarımız oldu burada, yiyelim. Tamam şimdi gidelim bence.
Geyik vardı bende, neyse.
Geyik etini sanırım ben yedim. <laughs>
<laughs>
Ne bir şey olmaz, afiyet olsun ya, ne olacak? Aha çantalar var. Oğlum aynı yere gelmişiz arkadaşlar.
Nasıl ya?
Tamam tamam, gelin denize gidelim gel.
Tamam ya, siz takip edin, ben bulacağım yolu, gelin.
Sen ikiniz ayrı yerlere gidiyorsunuz.
Tamam hadi öyle olsun.
Ben de dümdüz gidiyorum o zaman.
Gelsenize. Ya nereye gidiyorsunuz?
Gelin gelin buraya gelin, bir şey buldum.
Ben ikinizi izliyorum. Çok eğlenceli. İkiniz de farklı yerlere gidiyorsunuz çünkü.
Şu tarafta deniz var işte. Ama
Bakayım harbiden buradayımsın. <laughs>
<laughs>
Bakın burası timsahlı bölge.
beni timsah öldürmüştü.
Yani bu suda dikkatli olalım.
Nerede o timsah?
Şuranın bak tam şu ilerisi var ya, karlı da şurası deniz, sol tarafımız.
Buğra bence Karlı Dağ'ın oradaki dereyi takip edersek, ırmağı takip edersek şey buluruz sahili.
Çok mantıklı, ben ikna oldum.
Hadi gidelim. Deniz bak buradaki çiçekleri topla. Botaniğimiz olursun sen bizim. Tarım yaparsın.
Tamam.
Bu geyikler niye salak salak bakıyor böyle bize? Buğra iyi.
İşte onlar da anlam veremiyor.
Sen de yerli sesi duydun mu yoksa sadece ben mi duydum?
Yok ya, ne yerlisi canım, yerli falan yoktur burada. O bizim gördüğümüz halüsinasyondu.
Bana bir şey oldu.
Gerçek değildi.
Ha tamam.
İnanmayın öyle şeylere, gerçek değil.
Deniz gel gel gel.
Burada çok vahşileşecek bu oyun. Hazır mısınız?
Değilim.
Ben de değilim.
Denizi bulduk işte. Ben dedim siz beni takip edin diye.
Ha, Deniz her zaman yanımızda değil miydi? <laughs>
Totem var burada. Totem var burada. Burası onların mekanı o zaman.
Totem niye aydınlatmıyor?
Yerde çantalar var.
<laughs> Ya bugün şakacı günümdeyim ya.
Bak çantalarda pil falan var. Alın onları.
Oğlum yerlilerin köyüne gelmişiz. Hazır gelmişken bir baskın atmayalım mı köylerine? Gelin.
Bence gece baskın atmak için mantıklı bir şey değil Buğra. Ben öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bunlar nereden açıyordu?
Ki.
Ne?
Dibimizde zaten su var. Suya girince yerliler giremiyor. Deniz öleceksin orada.
Gece ama soğukta donarız oğlum.
Gel buraya gel.
Sudan. Aa, çok karanlık oldu lan. Bence buraya bir barınak yapıp uyuyup sabah kalkıp gitmemiz lazım. Ne düşünüyorsunuz?
Yani buraya yapmak bence daha sıkıntı.
Normal bir barınak oğlum, şey yaparız.
Aynen tam yerlilerin yerindeyiz.
Şey biliyor musunuz bu arada? Buğra biliyordur da Deniz şey. Eğer barınak yapıp yatarsan gece yerli falan gelirse kaldırıyor seni oyun.
Aynen.
Dolduralım, yatalım ondan sonra rahat rahat güzel güzel uyuyalım. Değil mi arkadaşlar? Evet. Size dedim bu arada. YouTube'dakiler. <laughs> Sessiz şey, Discord'dan konuşmuyorum.
Burada kaplumbağa varsa.
Şimdi Buğra. Bu normal bir barınağımız yani uyumak için kullandığımız bir barınak ki bence o yüzden sarı kalsın. Sarılar öyle şeyler olsun. Nasıl, mantıklı mı? Deniz, tanıştırayım Deniz.
Çok mantıklı.
<laughs> Ya ne vuruyorsun ya, hep vuruyorsun, canım gidiyor.
Bu ne? Yerde bir şey var.
Ha bu arada sopayla yere vurursanız yerden şey falan çıkıyor. Bozuk para falan düşürme ihtimaliniz var. Toplayın. Şey de düşüyor arkadaşlar bu arada. İçki bile düşürebilirsiniz sahile böyle vurarak. Şu an belki size mouse'umun sesi geliyordur. Kusura bakmayın onun için. Aa deniz şeysi buldum. Deniz yıldızı mıydı lan bu? Neydi bu? Bura bunlar deniz yıldızı mıydı? Neydi bunlar bu? Neydi bu?
Değil mi?
Yıldız denizi miydi bu? Neydi bu?
Hı hı, Yıldızlı Denizli'li.
Sürekli taş top çıkıyor ya.
Ya ben size bir tekne yapacağım. Gideceğiz buralardan.
Tamam. Onu nerede öğrendin Buğra?
Hadi, hadi çocuklar uyku vakti.
Hadi. Ha, Deniz denizle ilgileniyor. <laughs>
<chuckles> Emir gelsene bir şey yapacağım. Nereye gitti lan bu?
Ben seni görmezsem sen de beni görmezsin.
Nerede bu ya?
Hadi uyuyalım arkadaşlar.
İşlem başarılı.
Arkadaşın mıyım ben senin?
İşlem başarılı.
Hadi uyuyalım Emir ve canım. Ya bak ittiriyor oradan beni. Şimdi kafasına vuracağım.
Hı? Arkadaşın mıyım ben senin? Hı?
Ya hadi yatın da yerler gelmesin ya, Allah Allah. Yerler gelecek şimdi, öldürecek bizi ya, Allah Allah. Evet, barınağımız yıkıldı.
Aa.
Gelin.
3 kişi biz ona nasıl sığdık ki zaten?
Aa lan.
Biriniz bir ateş yakabilir mi ya?
Dur dur.
Nezaket.
Kerpetenkele buldum Buğra. Aa Buğra da bulmuş. Etini çalayım.
Oğlum niye çaldın?
<laughs> Ya beraber yeriz zaten ya.
Ateş yak, ateş yak, ateş.
Ateş yapayım ben şimdi sana. Şuraya koydum.
Yok yok bende.
Deniz.
Şimdi bunu nasıl bırakıyorduk çakmağı?
Şunu, şunu L'ye bas.
L'ye bas. Ama şeyi doldurman lazım Deniz.
Şuraya çubuk koyar mısın?
<laughs>
Ne? Ne?
Yo bu halüsinasyon görmüşüz.
Şuna çabuk, şuna çubuk, çubuk.
Ha,
Heh, tamam.
Evet Buğra Bey. Evet Buğra Bey.
Ben koydum yemekleri. Ben yemekleri koydum.
Tamam.
Siz şey yapmayın.
Tamam. Evet Buğra Bey. Bundan sonra nereye gideceğiz acaba?
Ne?
Bundan sonra nereye gideceğiz? İkametgahımız neresi? Şurada timsah evlerini görüyorum. Deniz denize girdi. <laughs>
Emir. Emir bir gel, bir şey diyeceğim sana.
Geleyim.
Bir de espri yapma, senin beynini dağıtırım.
Ya ne bağırıyorsun be?
Ya
Allah Allah. Neyse yemek yiyeyim. Deniz denize karşı yemek yiyor. <laughs> Kaç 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 kaç. Hah.
tam abartmayalım bence ya. Aşırı tepkiler vermeyelim.
Buğra sana diyor bu arada. Evet yemeğimizi yi.
Kim, ben mi aşırı? Bu da hep bana kalır.
Ay bir şey geliyor.
Bir şey mi? Lan bu ne? Buğra bu.
Ya oğlum korkmayın, ne yapabilecekler?
Arkanda arkanda.
Saldır lan, gel lan buraya.
Bağırma suratıma.
Lan seni gel lan buraya.
Abla gel bir konuşacağız, bir gel.
Senin başlatma lan yerline. Araya al, araya al. Tamam, tamam öldü. Evet. Kafasını kopartacağım. Eğer bu yerlilerin kafasını koparmazsanız arkadaşlar yeniden doğma ihtimali oluyor.
Yani
Yani bazı böyle kafalarında fenerliler canlandırabiliyor.
onu yok etmemiz lazım yoksa kokuya geliyorlar diye.
Denizle üst üste konuştuk. Hiçbir şey duymadınız. Evet ben de duymadım, anlamadım. Evet o zaman bu videoyu burada bitireyim. Kaç dakika oldu ki? Hiç vallahi keşke kronometreyi açmayı unutmuşum ya. Onu açmadım. Evet neyse o zaman bitireyim ben yine de. En kötü 20 dakika falan olmuştur. Evet beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deniz, Buğra diyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Ha?
Hayır.
Bir şey diyecek misiniz?
Yo.
Buğra çabuk şeyde.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Beğenip abone olmayı unutmasınlar.
Beğenip abone olma. Sen de şeyde yorum at de. Yorum at, paylaş de Deniz.
Yorum atmayı da unutmayın.
Tamam tamam güzel. Hadi gittik biz arkadaşlar.